Erdoğan. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen mitinge katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim mesajlarını Kayseri'den verdi. Erdoğan, Merkez Bankası rezervi neydi hatırlayın, 27,5 milyar dolardı. Şimdi 115 milyar dolara ulaştırdık dedi.
Bugün milli geliri yaklaşık 1 trilyon dolara ulaşan bir Türkiye varsa, yıllık 36 milyar yerine 255 milyar dolar ihracat yapan bir Türkiye varsa, tarımsal gayri safi hasılası 407 milyar lirayı geçen bir Türkiye varsa, Merkez Bankası rezervi neydi? Hatırlayın. Değerli kardeşlerim, 27,5 milyar dolardı. Şimdi 115 milyar dolara ulaştık.
Cumhurbaşkanı Kayseri'nin yaklaşık 50 bin depremzedeye ev sahipliği yaptığını ifade etti.
Depremden sonra afetzedelerimizin en fazla göç ettiği illerin başında Kayseri geliyordu. Kayseri Belediye'mize çok teşekkür ediyorum. Zira deprem bölgesinde tüm ekibiyle Memduh Bey büyük bir gayret ortaya koydu.
Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan Erzurum'da esnafı ziyaret etti. Cumhuriyet Caddesi'nde vatandaşları selamlayan Oğan, sohbet ettiği kişilerle hatıra fotoğrafı çektirdi. Oğan daha sonra beraberindekilerle cadde üstündeki esnafı ziyaret ederek destek istedi. Yaklaşık bir saat süren ziyaretlerin ardından Oğan, Kars'ta düzenleyeceği programlar için kentten ayrıldı.
Bu süreçte hep hakkını savundu ve sonunda hakkını aldı. Biz AK Parti olarak
AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, bu seçim iki farklı çizginin mücadelesi seçimidir. Bir taraftan teknolojilerde yerli ve milli olanın peşinde koşan siyasi çizgiyle, diğer tarafta yerli milli teknolojilerden rahatsızlık duyan bir siyaset anlayışının mücadelesi olacaktır. Bu seçim bu anlamda bir istikamet tayini seçimi olacaktır dedi.
kapımızda insanları şu Türktür, bu Kürttür, bu efendim Boşnaktır, bu Arnavuttur diyerek ayırmak yazmaz.
AK Parti Sultanbeyli İlçe Başkanlığı'nca ilçedeki STK temsilcilerinin katılımıyla düzenlenen Sultanbeyli buluşmasında konuşan Kurtulmuş, yaptıkları hizmetlerin vatandaşlarca yakından takdir ve takip edildiğini söyledi.
Bu seçim 14 Mayıs 2023 seçimi. Tam bir hafta sonra bu seçimi yapacağız. Hiç abartısız ifade etmek isterim ki bu Türkiye için yeni bir milattır, yeni bir başlangıçtır, yeni bir sayfanın açılmasıdır.
Onun için bu seçim yine iki farklı çizginin mücadelesi seçimidir. Bir taraftan teknolojilerde yerli ve milli olanın peşinde koşan sizin temsil ettiğiniz siyasi çizgiyle, diğer tarafta yerli milli teknolojilerden rahatsızlık duyan bir siyaset anlayışının mücadelesi olacaktır.
Bu memlekette bir tane başörtünün milletvekiline müsaade edilmediği zamanların dün denecek kadar yakın olduğunu anımsatan Kurtulmuş, verdikleri mücadelenin sonunda artık başörtüsü meselesinin Türkiye için bir sorun olmaktan çıktığını ifade etti. Adana'nın Kozan ilçesinde başkalarının yerine ehliyet sınavına girenlere yönelik operasyonda 16 şüpheli gözaltına alındı. Kozan Cumhuriyet Başsavcılığınca ilçede Joker diye tabir edilen başkalarının yerine ehliyet sınavına girenlere yönelik soruşturma başlatıldı. Kimlikleri tespit edilen şüphelilerin yakalanması için İl Jandarma Komutanlığı ve İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince belirlenen adreslere operasyon düzenlendi. Operasyonda 16 şüpheli gözaltına alındı. İşlemleri tamamlanan zanlılar daha sonra adliyeye sevk edildi. Öte yandan jandarma ekipleri başkalarının yerine sınava girecek kişileri organize ederek maddi menfaat sağlayan kişilerin yakalanması için çalışmalarını sürdürüyor. Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat'ta meydana gelen depremlerden etkilenen Malatya'da merkez üssü Elbistan olan 7.6 büyüklüğündeki depremde 5 katlı binanın çökmesi bir iş yerinin güvenlik kamerası kayıtlarına yansıdı. Görüntülerde kent merkezinde Niyazi Mısri Caddesi'nde deprem anında bazı vatandaşların binalardan sokağa kaçması, park halindeki araçların depremin şiddetiyle sarsılması, sokakta kaçmaya çalışan vatandaşların kaçış yönü istikametindeki 5 katlı binanın çökmesi yer alıyor. Kaçış istikametindeki binanın çökmesiyle panik yaşayan vatandaşların kaçış yönlerini değiştirmesi, sokağın çöken bina nedeniyle tozla kaplanması kayıtlara yansıdı. Tarihi ve doğal güzellikleri bir arada bulundurması nedeniyle Açık Hava Müzesi'ni andıran Ihlara Vadisi'nde 2023 gencin katılımıyla 3000 metrekarelik Türk bayrağı açıldı. Aksaray Valisi Hamza Aydoğdu gazetecilere kentin tarihi günlerinden birini yaşadığını söyledi.
47 metreye 67 metre olan yani 3000 metrekare alanı kapsayacak Türk bayrağını güzel bir şekilde dalgalandırdılar. Şimdi bayrağımızı usulüne uygun bir şekilde katlıyorlar ve birazdan 100 metrelik bayraklarla Ihlara Vadisi'ne ineceğiz.
Aydoğdu ve beraberindekiler bayraklarla kortej yürüyüşüne de katıldı.
Bursa'nın İnegöl ilçesinde askere gidecek Kadir Baçak, Kapadokya rengi TOGG ile tur attı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin İnegöl'deki Gençlik Merkezi'nin açılışında askere gidecek bir gençle karşılaştı. Bu ilçede yaşayan Kahramanmaraşlı Kadir Bacak, yakın zamanda Tokat'a vatani görevini yapmaya gideceğini Bakan Varank'a bildirdi. Gencin ricasını kırmayan Bakan Varank, asker uğurlamasında TOGG'un da yer alacağı sözünü verdi.
Eğlencesi için teşekkür ederiz bakanımızın adına. Alper Başkan'a da teşekkür ederim. Bize katkıda sağladı. Bakanımız da bizi konuşturdu.
Varank'ın talimatıyla Kapadokya renkli TOGG İnegöl'e getirildi. Boynuna asker şalı dolayan Bacak, üzerinde Türk bayrağı bulunan T10X model TOGG'un sürücü koltuğuna oturdu. TOGG ile en önde İnegöl turu atan Bacak'a konvoyda araçlarıyla akrabaları ve arkadaşları eşlik etti. İnegöl Belediyesi önüne de getirilen T10X, vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılandı. Kraliçe Elizabeth'in ölümünün ardından tahta çıkan Kral Charles'ın taç giyme töreni gerçekleşti. İngiltere'nin farklı yerlerinden başkent Londra'ya gelen on binlerce kişi sabahın erken saatlerinden beri taç giyme törenine tanıklık etmek için Londra sokaklarını doldurdu. Westminster Abbey Kilisesi'nde gerçekleşen törene kraliyet üyelerinin yanı sıra siyasi liderler ve ünlü isimler de katıldı. İngiltere'de 70 sene sonra ilk kez gerçekleşen taç giyme törenine katılım sayısı sınırlı tutuldu. Kraliçe Elizabeth'in taç giyme törenine kıyasla davetli sayısının neredeyse yarı yarıya olduğu gözlemlendi. Törende taç giyen Kral Charles resmen İngiltere hükümdarı oldu. Türkiye Okul Sporları Yıldızlar Voleybol yarı final müsabakalarında finale kalan Adana ve Mersin Kız Voleybol takımları, Adıyaman'da yıkılan otelin enkazında kalarak hayatını kaybeden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti öğrencileri için finallerde mücadele edecek. Adıyaman'da düzenlenen ve deprem nedeniyle ertelenen Türkiye Okul Sporları Yıldızlar Voleybol yarı final müsabakaları Mardin'de 3-5 Mayıs'ta gerçekleştirildi. Gençlik ve Spor Bakanlığı Yeni Artuklu Spor Salonu'nda müsabakalara Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat'taki depremlere Adıyaman'da yakalanan Mersin Piri Reis Ortaokulu ve Adana Genç İş İnsanları Derneği Ortaokulu ile Van Ertuğrul Gazi Ortaokulu ve Elazığ Fatih Sultan Mehmet Ortaokulu takımları katıldı.
Müsabakalara Mersin takımı depremde Adıyaman'da yıkılan İsas Otel'in enkazında kalarak hayatını kaybeden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Gazi Mağusa Türk Maarif Koleji kız ve erkek voleybol takımındaki öğrencilerin isimlerinin yer aldığı tişörtlerle, Adana takımı da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetli sporcuların fotoğraflarının yer aldığı ve arkasında Şampiyon Melekler yazılı formayla çıktı.
Şampiyon olunca Kıbrıs'a kupamızı Kıbrıs'a ve madalyamızı Kıbrıs'a götüreceğiz.